En adi, en mikrop insanlarıdır. Onlara göre onlar seçilmiş insanlardır. Allah tarafından özenle seçilmiş insanlardır. Dolayısıyla dünyadaki herkes onların hizmetkarları, köleleridir. Ve din sadece onlara aittir. Diğer hiçbir dini kabul etmezler. Şimdi Hristiyanlık gelince, Yahudilerden sonra Hristiyanlık gelince Yahudiler düşündüler, taşındılar. Ne yapalım? Başka bir din kabul etmedikleri için Saul denilen bir adamı ismini değiştirerek Paulus yaparak Hristiyanların içine gönderiyorlar. Bu Saul denilen adam, yani Paulus, Hristiyan yani Yahudi olduğu halde Hristiyan görünerek Hristiyanların içine girmiş ve Hristiyanlığı yaymıştır. Tabi kendini kabul ettirdikten sonra çevresindeki arkadaşlarıyla beraber kabul ettirdikten sonra papaz olmuş. Papaz olduktan sonra yetkili ve etkili bir insan olmuş ve Hristiyanlığın içine belli bir aşamadan sonra kendini kabul ettirdikten sonra teslis inancını koyarak paramparça şarkısıyla
Parçalamış.
Hristiyanlığı parçalamıştır.
Hristiyanlığı parçaladı.
Hristiyanlık nasıl parçalandı? Teslis inancının Hristiyanlığa girmesiyle beraber hedeflerine ulaştılar.
Ha, evet.
Sonra İslamiyet geldi. Tekrar yine Yahudiler başrolde. Dediler ki biz bu İslamiyet'i nasıl parçalayabiliriz? Hristiyanlığa uyguladığımız aynı yöntemi uygulayabilir miyiz? Daha Peygamberimiz dünyaya gelmezden önce Peygamberimizin babasını öldürmeye çalıştılar. Velhasıl sonra Peygamberimiz hayattayken onu kaç defa öldürmeye çalıştılar. Sonra Peygamberimizin vefatından sonra Ebu Bekir döneminde yalancı peygamberlerle dini baltalamaya çalıştılar.
Müseylemetül Kezzab.
Müseylemetül Kezzab gibi yalancı peygamberler vesaire oldu.
Hocam peygamberimizin babasını niye öldürmeye korkuyorlar mı?
Üç tane.
Biliyorlar mı?
Üç tane çıkıyor.
Biliyorlar.
Üç
Yahudi alimleri evet Mekke'de gelecek bu bir, bir tane Kürtçe mevlüt var. Orada uzun uzun açıklıyor. Şimdi açıklasam bir kırk dakika sürer. Onun için atlıyorum orayı. Ee, Hazreti Ebu Bekir döneminde yalancı peygamberler olayıyla işte Hristiyan İslamiyet'i bozmaya çalıştılar. Ridde olayı savaşları oldu. Ee, Yemame savaşı oldu Müseylemetül Kezzap'la. Başaramadılar. Sonra Hazreti Ömer dönemi geldi. Dünyanın, kainatın en adil, en adaletli insanı döneminde başaramadılar. Sonra Hazreti Osman dönemi geldi. Osman döneminde Hazreti Osman melek gibi mütevazi, hoşgörülü, hilim sahibi, anlayışlı biri olduğu için onun o olumlu özelliğini kullanarak, suistimal ederek, evet, Yemen'den Abdullah İbni Sebe denilen Yahudi hahambaşı geliyor.
Fitne-i Kübra.
Hazreti Osman dizinin dibinde diz çöküyor ve yalancıktan kelime-i şehadet getiriyor.
Yalancıktan Müslüman kendi arkadaşlarıyla beraber. Sonra İslam'ın içinde işte Müslümanlar arasında kendini kabul ettirmeye başlıyor. Sabah namazına herkesten önce geliyor. Önce fedakarlık yapacak. Sonra kendi arkadaşlarını bir yerlere yerleştiriyor. Yeri geldiğinde biz gerekeni yapacağız diyerekten sonra arkadaşlarını şehir dışına, işte Basra'ya, Küfe'ye, Yemen'e, Şam'a, şuraya, buraya, her tarafa gönderiyor ve benim haberimi bekleyin diyor. Yeri ve zamanı geldiğinde Hazreti Osman'ın halka zulmettiğini ve Hazreti Osman'ın bir şekilde e, halk tarafından durdurulması gerektiğini yaymaya başlıyor. Sonra haberler Hazreti Osman'a kadar geliyor. Medine'ye kadar geliyor. Sonra Hazreti Osman müfettişler gönderiyor oralara ve e, gerçekten böyle bir fitne var mı yok mu diye müfettişler geliyor, rapor veriyor, hiçbir şey yok. Çünkü düşman sinsi çalışıyordu. Sonra yetmiyor, valileri çağırıyor, onlarla toplantı yapıyor. İşte sizin bölgede benim halka zulmettiğim, kendi akrabalarımı kayırdığım diye e, iftiralar ortalıkta dolaşıyor. Halifeler, şey, valiler bile hiçbir şeyden habersiz. Velhasıl başaramıyorlar. Ee, Hazreti Ömer, şey Hazreti Osman katilleri ya bu fitne yayanları bir türlü bulamıyor. En son bu adam e, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Hazreti Ayşe, Hazreti Ali adıyla mektuplar yazarak Hazreti Osman'ın akrabalarını kayırdığını ve böyle birisinin tahttan indirilmesi gerektiğini, yani işte hilafetten çıkması gerektiğini ve bunun bütün Müslümanların boynu borcu olduğunu yazarak Hazreti Ali adına Küfe'ye gönderiyor. Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Hazreti Ayşe adına bunları gönderiyor ve bunlar da kendi adamları da orada olduğu için insanları kışkırtarak tam üç bin şaki, üç bin eşkıya toplanıyor. Geliyorlar Hazreti Osman'ı öldürmeye. Ve Hazreti Osman haber alınca Hazreti Ali'den yardım istiyor. Hazreti Ali'nin yardımıyla onların elebaşlarını mescitte topluyor. Hazreti Osman onlara çok güzel bir konuşma yapıyor. Ve konuşmanın sonucunda hep, hepsi ikna oluyor. En son çıkarken yine Abdullah ibn Sebe'nin adamları karışıklık çıkartmak için ya diyor ki işte biz Basra valisinden memnun değiliz. E tamam, kimi istiyorsunuz? E, Ebu Bekir oğlu Muhammed. Tamam diyor, siz gidin ben göndereyim diyor. Sıkıntı yok diyor. Ve onlar gidiyor. Giderken yolda ya diyor ne kadar halim selim, ne kadar mükemmel bir halife, met ediyorlar. Çünkü ikna gücü çok iyi Hazreti Osman'ın. Yumuşak ya, kibar ya, yani sıkılmıyor, böyle tatlı tatlı anlatıyor. Bunlar giderken Abdullah İbni Sebe çılgına dönüyor. Ne yapıp yapıp bu Müslümanları birbirine düşürmemiz gerekiyor diyor. E ne yapalım, ne edelim? Bunlar geri dönüyor ya. İşte Yahudi zekası, Yahudi aklı devreye giriyor. Hemen bir mektup yazıyor.
Hazreti Osman adına, Emirül Mümininden Basra valisine, sana gelen o eşkıyalar, onların başlarını al öldür, geri kalanı hapset, onlar şakidir, eşkıyadır. Ben böyle bir şey yapmadım. Ee, yani vali tayin etmedim diyerekten bir mektup yazıyor. Altına da yalancıktan bir mühür vuruyor ve bu şekilde kendi fedailerinden birine teslim ediyor. Kendi fedaisi atına biniyor, arkadan onlara yetişiyor. Bilerek, kasten şüpheli hareketlerde bulunuyor. Kendi adamları orada da olduğu için hemen onu yakalıyorlar, üzerine arıyorlar, bakıyorlar ki o cebinde bir mektup. Hem mektubu açıyorlar, bakıyorlar ki o Hazreti Osman demiş ki sana gelen o eşkıya başlarını al, öldür, hepsini hapse at, bilmem ne, böyle bir şey yapmadım diye Hazreti Osman'ın yazdığı mektup. Ve diyor arkadaşlar, Hazreti Osman'ı artık öldürmek bütün Müslümanların boynunun borcudur. Hadi geri dönüyoruz. Allah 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 diyerek tabi El-Gafiki denilen adama İbn-i Sebe önce talimat vermiş. Hazreti Osman'ı konuşturmayın. Hitabeti çok iyidir. Konuşursa insanlar tekrar ikna olur diyerekten hemen eve girdikleri gibi Hazreti Osman Kur'an okuyor. Kur'an sayfalarına kanları bulaşıyor ve kılıç darbesiyle El-Gafiki onu şehit ediyor. Öyle bir korku yayılıyor ki, öyle bir algı operasyonunu başarıyorlar ki Hazreti Osman şehit olduktan sonra o mübarek naaşı üç gün yerde kalıyor. Kimse kaldırmıyor. Üç günden sonra bir gece vakti alıp götürüyorlar. Şimdi Abdullah İbni Sebe diyor ki daha savaş başlamadı. Daha bu maç öncesi antrenman. Hemen çevresine söylüyor. Gidin ne yapıp yapıp diyor Osman'dan sonra Ali'yi başa getirmemiz lazım. Hazreti Ali'ye bir grup hemen Küfeli'yi gönderiyor. Diyor ki gidin oradan görünün. Niye oradan görünün? Çevreye de hemen yayıyor. Aslında Hazreti Osman'ı şehit edenler Hazreti Ali'nin taraftarlarıdır. Çünkü e, hilafet Hazreti Ali'nin hakkıydı. Zorla Osman'a verdiler. Bunlar da gururuna dokundu. Hazreti Ali akrabaları, taraftarları ne yaptı? Osman'ı bitirdi. Ve hemen gittiler o Abdullah İbni Sebe adamları, Hazreti Ali gel başımıza geç. Ümmet başsız kalmıştır. Ümmet başsız kalındığında halifenin hemen seçilmesi Müslümanlar üzerinde farzdır.
İç savaş.
Hazreti Ali oyunun farkına varıyor, kabul etmiyor. Talha bin Ubeydullah'a gidiyorlar, kabul etmiyor. Zübeyir bin Avvam'a gidiyorlar, kabul etmiyor. Bakıyor ki plan tutmayacak. Sonra bu yine Abdullah bin Sebe El-Gafıki'ye söylüyor. Hemen diyor bu sahabenin ileri gelenlerini mescitte toplayalım, bunları tehdit edelim. Din adına, Allah adına. Sonra diyor ki ya halife seçtirirsiniz, Hazreti Ali hilafete ikna edersiniz ya da hepinizi kılıçtan geçiririz. Kılıçtan geçirmek bizim üzerimize farzdır, boynumuzun borcudur, dinin emridir.
Ve insanlar geliyor Hazreti Ali'ye yalvarıyorlar, yakarıyor. Ne yap? İşte fitne büyümüş, çok büyük bir fitne var. Onun için ne yapalım, ne edelim? Seni halife ilan edelim diye. Hazreti Ali istemeye istemeye sırf fitneyi yok etme adına mecburen halifeliği kabul ediyor. Adam hedefine ulaşıyor. Gördünüz mü bak? Ali'nin taraftarları geldi, Osman'ı öldürttü.
Ama
Ali'yi de başa geçirdi. Göreceksiniz Ali Osman'ın katillerini de bulamayacak. Çünkü niye? Kendi akrabalarıdır, kendi yandaşlarıdır diye gidiyorlar. Talha Zübeyir'e anlatıyorlar.
o kadar süresi varmış ki.
Cennetle müjdelenen Talha bin Übeydullah, Zübeyir bin Avvam, Hazreti Ayşe bile inanıyor. Geliyorlar Hazreti Ali'ye diyorlar ki çabuk Osman'ın katillerini bul. Hazreti Ali diyor ki ben de istiyorum en kısa zamanda katillerini bulmayı ama fitne o kadar çok büyük ki kimin öldürdüğü belli değil. Bana biraz süre verin, müsaade edin diyor. O da, onlar da diyor ki hayır. Yani bunun için ne gerekiyorsa yapılması, yapılması gerekiyor. Ümmet başsız kalmıştır ve e, bu Hazreti Osman'ın katilleri en kısa zamanda bulunmalıdır. Hazreti Ali diyor ki وَلَا تَزِيرُ وَازِرَةُ وِزْرَ اُخْرَى. Birinin yaptığı suçla başkası suçlanamaz. Suçluyu tespit edelim. Bana da o konuda yardımcı olun, beraber halledelim. Kaldı ki ben bunu bulacağım. Ama fitne o kadar çok büyük ki kısa sürede bulunamıyor, sabredin. Bunlar hayır biz sabretmiyoruz diyorlar. Kendilerine buyruk oluyorlar. Kendi yandaşlarını toplayıp arkadaşlarıyla beraber yallah gidiyorlar, Osman'ın katillerini bulacaklar. Nerede? Kim? Belli değil. Gidiyorlar, akşam oluyor. Hazreti Ali de neticede devletin başı olduğu için ne yapıyor? Kendi ordusunu hazırlıyor. Sırf asayişi sağlama adına ordusuyla onları uzaktan takip ediyor. Akşam oluyor, karşılıklı çadır kuruyorlar. Çadır kurunca Hazreti Ali